Güneş gibi cümle aleme can sunmaya gelmişiz. İşimiz budur bizim.
Gece sırların kapısını açtı. Zaman çatal dilli bir yılan gibi uzanıyor önümde.
Yolumuz yanmaktır bizim. Hiçliğin ateşinde yanmak.
Sen yalnız başına bir noktaydın, Şems-i Tebrizi de kendi başına bir noktaydı ama iki nokta buluşunca işte o zaman sonsuzluğa uzanan bir doğru, bir çizgi oluştu.
Sen sırrı bilmesen buralara kadar gelmezdin.
İsteyen isterse gelir. Bizim haberimiz vardır birbirimizden.
Bak ona, ne görürsün? Evreni, evrende ne görürsün? İnsanı.
Umutsuz kalplere umut olmaya, karanlık gözlere ışık olmaya gelmişiz biz.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.